Tekrar sahanın yolunu tuttular. Seyirciyi, taraftarı selamlayacaklar. Çünkü maçtan sonra taraftarlar sahaya girdiği için, zemine indiği için çok fazla böyle bir şey olamadı, kutlama olamadı. Evet. Belki şimdi o selamlama ve alkışlama gerçekleşecek.
Sadece şu kutlamaları bir şekilde düzenleyemiyoruz biz ya.
Bir de şimdi bu şampiyonluk çok ayrı bir değeri var Trabzonspor açısından.
Değil mi?
Çünkü bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki şampiyonluklar Trabzonspor'un işte o, değil mi, yetmiş altı ile seksen dört arasındaki süreçte şöyle bir şey vardı.
Dört arası.
Yani yabancı futbolcu yasağı vardı, değil mi? Ee, ekonomik olarak kulüpler arasındaki uçurum bu kadar büyük değildi. Ee, Trabzonspor hani şimdi yabancı yasağı olduğu için hani yabancı futbolcu oynamıyordu falan büyük bir dönem.
Tabii tabii.
Hani yetmiş sekizde vardı. Fenerbahçe'nin kalecisi, teknik direktörü Kaleperoviç'ti, kalecisi Ivančević'ti.
Ivančević mi?
Antić vardı, Radomir Antić, değil mi?
Doğru, doğru.
Ama sonra mesela yabancı yasağı tekrar geldi falan. O, o süreci hatırlıyorum ben. Ve e, neticede bugün baktığımız zaman işte Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın ekonomik olarak Trabzonspor'un çok önünde oldukları gerçeği var. Yani bunu Ahmet Ağaoğlu da geldi. Onlar e, üç dört katı fazla gelire sahipler bizden en az. Ve bu değişkenlik gösteriyor onların lehine zaman zaman diye. Başarılı oldukları zaman. Hem yayın gelirleri daha fazla, üç büyüklerin, hem işte sponsorluk gelirleri daha fazla, hem işte ticari gelirleri daha fazla, hem bilet satış gelirleri daha fazla, daha pahalı bilet satıyorlar, daha fazla loja satıyorlar gibi birçok avantajları var. Ee, onu kabul etmek lazım ve bu üç büyük rakiple, hatta bunlara Başakşehir'i de katalım. Başakşehir de çünkü çok güçlü bir kadro kurdu ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp Şampiyonlar Ligi gelirini de kasasına koydu.
Evet.
Bütün bunlarla e, baş etmek kolay değil. Yani bu da bence bu başarının e, önemli sayfalarından bir tanesi, göz ardı edilmeyecek bir nokta. Trabzonspor'un üç büyük kulübü, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray, bu üç büyük kulüp çok yüksek gelirleri var.
Şunu da göstermiş oldular. Akıllı yönetim, doğru transferler, <laughs> doğru teknik adam, bütçeniz çok çok fazla olmasa da <laughs> ya birazcık makul bir bütçeyle de bu başarının ve şampiyonluğun gelebileceğini gösterdiler.
Yani bir tek parayı bir tek Visca'ya harcadılar benim bildiğim. Visca dışında büyük para vermediler kimseye.
Valla ben şeyi hatırlıyorum. Berat'ı bir milyon euroya mı almışlardı? Hatta Sayın Ağaoğlu çıkıp şey demiş. Ya biz hiç kimseye bonservis <laughs> vermemiştik. bir milyon verdik de bu biraz şey geldi bana, fazla geldi falan diye bir açıklaması vardı. Ee, ondan da epey faydalandılar gerçi. Ya değerli olan da bu. Senin söylediğin gibi yani.
Ya transferde seçimde değil. Mesela şeyde de çok doğru davrandılar. Bir oyuncuya iki üç takım birden şey olmadı. Mesela istedikleri transferleri bitirdiler. Mesela aynı oyunculara üç büyüklerden talip olsaydı mutlaka birbirlerine <laughs> şey yapmak için bir oyuncunun fiyatı ikiye. Mesela İrfan Can transferinde olduğu gibi yani sorun oluyor. Şimdi burada bu avantajlarını da iyi kullandılar aslında. Yani ellerindeki e, ne, ne diyelim sermaye ile en iyisini yaptılar.
Hakikaten de e, bunu da ayrıca takdir etmek lazım.
Biraz daha bu işi sessiz idare ettiler.
Evet,
Önceden
Bence en
evet, evet.
bitirdiler.
önemli noktası orası.
Tabii planlamayı falan
Yani
Tabii.
önceden yaptılar.
Hani bir ay iki ay öncesinden yapılan bir listenin karşılığını bazılarını devre arasında, bazılarını sezon başında aldı.
E, sezona hazır gittiler Tugay.
Tabii.
Yani gittiği zaman bütün sezonun kadrosu orada. Yani belki bir iki sonra takviye oldu. Bütün planlamasını, her şeyi hazır tıkır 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 sezona öyle hazır girdi.
doğru. <laughs> Yani çok alışık olduğumuz bir şey değil.
Abi zaten bütün teknik direktörlerin istediği bir şey değil midir?
Hep lig, çok özür dilerim kaptan, pardon.
Estağfurullah.
Devam et,
Sezon
Estağfurullah.
devam et.
Yok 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 pardon.
başladıktan sonra hala transfer yapan takımlarımız var ki üç büyük takımlarımız bunların içindeydi, dahildi.
Ha onu diyecektim yani lig başlar biliyorsun. Dahil, aynen öyle. Avrupa oynarlar.
Trabzonspor her şeyi baştan kampa giderken hazır gitti.
A aynen. Avrupa'yı oynarlar, Avrupa'dan elenirler ya da işte bir şey olur. Hop ondan sonra iki oyuncu takviyesi, üç oyuncu takviyesi. Lige kötü başlar yine takviye. Bu sadece büyükler için geçerli değil. Anadolu takımları da hemen hemen aynı şeyleri yapıyor. Ya transferin son bir haftası en hareketli zamanı oluyor. Trabzon ne yaptı? Hamşi'yi, Gervinho'yu daha sezon bitti imzaları attırdı abi. Yani bu hakikaten önemli.
Tabii tabii kampı mampı her şey belliydi
Bana
Her yere geldiler yani ve hiç şey yapmadılar.
yani.
Takıma çok çabuk adapte oldular.
Ya bu sezon başı hatırlayın Beşiktaş'ı eleştirmedik mi? Yani çok az hazırlık maçı oynadı, kampa geç gitti, transferler geç yapıldı falan diye. E Sergen Yalçın da bile masaya geç oturuldu.
Ha, ha. Yani takımı iki kupalı aynen.
Yani neticede çoktan halbuki takım şampiyonluk turunu attıktan iki gün sonra bütün bu planlama yapılırdı.
Aynen.
Herkes gider tatilini yapardı, gelirdi. Ne oldu bu hataların bedelini pahalıya mal,
Aynen.
Tabii.
mal oldu Beşiktaş'a.
Sergen Hoca ile çok uzun süre anlaşamamaları bence oradaki kilit nokta. Yani ne planlama yapılabildi, ne işte
Zaten birazcık
Üç tane hazırlık maçıyla sezona girdiler ya.
transfer yapılabildi. Tabii canım, aynen öyle.
ya biraz da teknik direktörlerin yaşadığı en büyük sıkıntı bu zaten.